Bilim, kültür, sanat alanında yapılan Aliya İzzetbegoviç Uluslararası Bilim Olimpiyatları başladı. Mersin'den olimpiyatlara katılan bir öğrencinin icadı büyük ilgi gördü. on beş Temmuz darbe girişiminden etkilenen o genç bakın ne tasarladı. Bu haberi izleyeceksiniz. Daha sonra Çiğdem Ceylan spor haberleri için karşınızda olacak.
on beş Temmuz darbe girişiminden etkilendi. Halkın üzerine ateş açmayacak tank tanıma sistemi geliştirdi.
Yaptığımız proje e, tankımıza Rifit R C beş yüz yirmi iki kartı yerleştirdik. Bu kart radyo frekansı tanıma. Uzaktan yeni çipli kimliklerimizin çipini tanıyacak. Çipini tanıdığı zaman tankın ateşleme ve hareket sistemini durduruyor.
Aliya İzzetbegoviç Uluslararası Bilim Olimpiyatları genç mucitleri bir araya getirdi.
Bilim olimpiyat ödüllerini, dünyanın en önemli ödüllerini alabilecek bir Aziz Sancar çıkabiliyor ve ülkesi için gerçekten her türlü mücadele ederek ülkesini ayakta tutmak için mücadele eden Ali İzzetbegoviçler çıkabiliyorsa, işte gelecek olan nesiller, sizler de kendinizi böyle hazırlayın bir size aslında anlatılımı.
Çin, Japonya, Yunanistan, Mısır, Sudan başta olmak üzere on ikiden dört yüz seksen dört projenin yarıştığı ve TÜBİTAK'ın desteklediği olimpiyatlarda final sergisi vardı.
Şu eldiven sayesinde parmaklarımla yaptığım hareketlerin aynısını taklit edebiliyor.
Yunanlı yarışmacı Emre Çomko, iş kazalarına karşı robot el üretirken en büyük ilgiyi Mersin'in Tarsus ilçesinden katılan lise öğrencisi Zeynel Coşkun gördü. Bir başka proje ise sanatta emek hırsızlığının önüne geçmek için yapıldı.
Sinema perdesinin arkasına yerleştirdiğimiz infrared, yani e, I R L E D dediğimiz yüksek frekanslı kızılötesi ledler sayesinde insan gözü, şu anda göstereyim. Bu kumandanın önünde şu anda bir led var. İnsan gözü göremiyor. Bunu ben telefonla göstereyim size, telefon kamerasıyla. Gördüğünüz gibi iki adet led yanıyor. Fakat insan gözü bu ledi göremiyor. Perde arkasına yerleştirdiğimiz ledler insan gözünü hiçbir şekilde etkilemiyor. Fakat kamerayla hiçbir görüntü alamıyorsunuz. Bu sayede korsan çekimi önlemiş oluyoruz.